Merhaba arkadaşlar, Hülyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle un helvası yapacağız. 1 su bardağı kadar unumuz var. 1 su bardağı suyumuz, 1 su bardağına yakın toz şekerimiz, yaklaşık 40 gram kadar margarinim ve biraz da sıvı yağım var. İlk olarak şerbetimi hazırlayacağım. 1 su bardağı suyumu ufak bir tenceremin içine aldım. 1 su bardağına yakın da toz şekerimi ekleyeceğim. Yeterli gelecektir. Şekeri eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremin içine 40 gram kadar margarinimi atıyorum. Dilerseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz ya da sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Çok az da sıvı yağ ekliyorum. Yağımın erimesini bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, yağımı erittim. Şimdi üzerine 1 su bardağı unumu ekliyorum. Ve güzelce kavuruyorum. Durmadan karıştırıyorum. İstediğim rengi elde edene kadar. Muhtemelen bir 10 dakikanızı alacaktır İstediğiniz renge ulaşabilmeniz. Evet arkadaşlar, 10 dakika boyunca kavurduğumda istediğim rengi elde ettim. Şimdi hazırlamış olduğum şerbetimi üzerine ilave edeceğim. İlave ettikten sonra da durmuyorum. Karıştırıyorum. Zaten şerbeti çekecek. İstediğimiz kıvamda bir un helvasını elde etmiş olacağız. Evet arkadaşlar, un helvamız hazır. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.